Gastro İnegöl'ü hayata geçirdik. Burada vatandaşlarımızın çok güzel memnuniyetlerini de alıyoruz. Gördüğümde çok mutlu oluyorum. Öğrenciler geliyor, çorbasını içiyor, yemeğini yiyor. Aileler geliyor aynı şekilde ve projemiz gerçekten çok güzel bir şekilde işliyor. Şimdi Allah nasip ederse Ali Nur Başkanımızla beraber Gastro İnegöl'le birlikte BURFAŞ Kafe'yi eski Sedir Kafe alanında bu ay içerisinde hayata geçiriyoruz. Burada da uygun fiyatlı kahve, çay ve e, pasta hizmetlerinin verileceği profesyonel bir kafe inşallah yakında hizmet, hizmetimizde olacak.
Gastro İnegöl BURFAŞ Kafe. Gastro İnegöl'le BURFAŞ Kafe markası bir araya geliyor. Bursa Büyükşehir Belediye'mizle birlikte vatandaşlarımızın keyifli bir şekilde vakit geçirebileceği, kaliteli, hijyenik ve uygun fiyatlarla çeşitli içeceklere ulaşabilecekleri Gastro İnegöl BURFAŞ Kafe İnegöl'ümüze hayırlı olsun.